Kendimi zor tutuyorum. Bıktım artık bu iki takımın sürekli hakem, sürekli saha dışını konuşmasından ya.
Kayserispor tarafından bir hakem skandalı olduğu iddia ediliyor. Ee, Beşiktaş'ın golü öncesinde Cardoso'ya yapılan net faulü vermeyerek Beşiktaş'a golü hediye ettiler diye atılan tweetler var.
Evet.
Ee, yine aslında baktığımızda maçın hakemi Halil Umut Meler. Yine bir e, hakem e, konuşması, yine bir hakem e, sızlanması kulüpler tarafından.
<laughs>
E, sanki bu olay hiç bitmeyecek gibi geliyor bana. Düşünceni merak ediyorum.
Şu an ben de görüntüye bakıyorum. Hani sıcak bir gelişme olduğu için inanılmaz yine bir maç yönetiyor. Hani yani değişik. Biliyorsun yıllar önce Sergen Yalçın Halil Umut Meler'le ilgili bir takım cümleler kurmuştu. Belki hatırlar Beşiktaş izleyicilerimiz. Ona rağmen o federasyon inat edip bir, ma- bir sonraki maç yine Halil Umut Meler'i vermişti. Doğru hatırlıyorsam değil mi? Öyle bir şey Sergen Yalçın dönemi.
Evet.
Yani Türkiye Ligi'nin en iyi hakemi kimilerine göre, istatistiklere göre, Avrupa'da yönettiği maçlara göre yine tartışma konusu abi. Sonra siz gelin Vincic'e laf edin. Yani Türkiye'nin en iyi hakemi maç yönetiyor abi şu anda. Önümüzde binlerce pozisyon var ya. Beşiktaş'ın golü, arkadan işte Beşiktaş'ın e, oyuncusunun tendonuna basılmış. Yani her iki tarafa da çok bariz hatalar yapılıyor şu anda. Yani açık açık ortada. E sonra da vay bu Türk futbolu nasıl düzelecek? Siz bizim Türk hakemlerimize güvenmiyorsunuz. E şimdi Beşiktaş taraftarı ya da Kayserispor taraftarı yabancı hakem niye istemesin abi? Onların da canı yok mu yani? Bir şey değişmiyor bak. Hiçbir şey değişmiyor. Yani değişen hiçbir şey yok. Bu kavgalar, bu tartışmalar devam edecek. Bizim hakemlerimiz yani bilmiyorum abi ders mi almak istemiyor? Neden bu şekilde devam ediyorlar? Artık gördüklerini niye çalmıyorlar? Yani anlam veremiyorum. Üzülüyorum. Türkiye'nin en iyi hakemi bu durumda. Diğer hakemler ne yapsın ki? Yani yazık.
Evet. Yani aslında Beşiktaş kısmında hakem konuşmak istemedim ama bu arada şu şeyi de düzelteyim.
Evet.
E, maç bir bir değil, bir, bir, bir bir değil, bir sıfır gol iptal edilmiş.
Evet.
Dakika elli dokuz, bu şekilde devam edelim. Önce bir onu düzelteyim. E, şu anda mesela son yirmi yıla baktığımızda ya son yirmi yıla baktığımızda hakem olarak yani en iyi hakemimiz kim? Bence net bir biçimde Cüneyt Çakır.
Fırat Aydınus'tur ikinci de herhalde.
Fırat, evet.
O yani. Evet.
Cüneyt Çakır, Fırat Aydınus aslında hani bir elin beş parmağı geçmeyecek isimler yani.
Geç.
Geçmezdi yani. Cüneyt Çakır şu anda mesela Türkiye'de değil. Yani Gürcistan'da e, Ve tamamen Türkiye'den kendini soyutlamış bir biçimde e, FIFA'da görev alıyor. FIFA'da, FIFA'da görev yapıyor.
Doğru.
Yani açıkçası bu da bence birazcık e, bizim durup düşünmemiz gereken bir şey. Yani öyle bir ismi biz e, nasıl şu anda kendi bünyemizde tutamıyoruz? Mesela diyoruz ki o kadar hakemlerimiz kötü. Mesela eğitebilir.
Ya o eğitir, Fırat Aydınus eğitir.
Fırat evet.
Gürcistan'da biri televizyonda yayın yapıyor. Türk futbolunun haline bak. Tamam, Cüneyt Çakır da çok tartışılıyordu bazen son senelerinde. Fırat Aydınus'lar yaptı da.
Tabii evet.
Yani bunlar en azından gördüğünü çalıyordu. Yine belli bir saygıları vardı. Bilmiyorum. Onlar da Türk futboluna herhalde girmek istemiyorlar. Bir de biliyorsun bazı yorumcular var bazı kanallarda, eski hakem yorumcuları. yirmi senedir konuşuyorlar.
Evet.
E buyurun gelin abi artık siz yapın madem bu kadar iyisiniz. Yani değil mi? üç dört kanalda her maç sonu konuşan otuz yıldır hakemlik yapmış. Hakemlik bitmiş hala konuşanlar var. Atıp tutuyorlar. İşte öyle yapılsın, böyle yapılsın. E niye gelmiyorsunuz abi o zaman? Gelin yapın izleyelim. Oradan eleştirmek kolay. Bu topa girin de bilelim yani.
Tabii.
Yok. Ya sadece konuşuyorlar. Ortalık kızışıyor. Yani birileri artık gerçekten hani ya hakemlikten gelmiş mi olur? Ya ne bileyim artık hani eski futbolculardan bir, bir tef, M H K başkanı olur. Hani futbol dilini anlayabilecek birilerinin artık gelmesi lazım. Biliyorsun yine şu an M H K başkanı gündemde eleştiriliyor.
Evet. Ve değişecekmiş.
Ser- Evet. Serdar Tatlı ismini de tekrar ben gündeme getireyim. Çok yoğun konuşuluyor. Biliyorsun o da biraz mizacı sert bir hakemdi. Derbilerde olsun özellikle. Yani M H K başkanı da her an değişebilir. Böyle bir durumun içindeyiz. Beşiktaş'la da ilgili biraz konuşacak olursak son üç maçtır toparladı biliyorsun. Şu anda da dördüncü sırada. Eyüp'le arasında bir puan var. Yani Avrupa gitmek için Beşiktaş da yeterince zorluyor. Sivas'ı gitti yendi iki sıfır. İçeride Trabzon derbisini aldı. Güzel bir geri dönüş yaptı bu arada. Sonra Arda Turan'la Eyüpspor'u da üç bir yenmek kolay değil. Onu da söyleyeyim. Galatasaray, Fenerbahçe Eyüpspor'u yenemedi sonuçta.
Evet.
Beşiktaş'ı futbolunda da yavaş yavaş bir toparlanma var. Ama tabii bu da zaman alacak. Zaten SOLSKJAER geldiğinde ne dedik? İki tane genç oyuncu aldı yeni. İşte olgun oyuncular var. Güzel bir harman yapıp geçtiğimiz sezon inşallah Beşiktaş'ta ben şampiyonluk yarışında görmek istiyorum. Artık gerçekten yani kendimi zor tutuyorum. Bıktım artık bu iki takımın sürekli hakem, sürekli saha dışını konuşmasından ya.
Ya bir derbi oynandı. Maç sonu yayını yani muhabirler de mi sormuyor abi? Hocam ne oynadın sen bugün? Hocam bu oyuncu değişikliği niye yaptın? Bu yok abi. Hiç taktik sistem konuşan yok. Hakem onu yaptı, bu bunu dedi. Sen bana bunu dedin, ben sana bunu dedim.
Evet.
Sürekli saha içinde yaptıkları hataları kapatmak için sürekli gündem değişiyorsunuz. Bak gerçek taraftar bunu yemiyor abi. Galatasaray taraftar diyor ki ben nasıl bu derbide bir şut attım. Fenerbahçe taraftar da diyor ki hocam bu oyuncu değişikliği niye yapmadın? Böyle yakalamışken. İki hocanın da hataları var bu maçta. Kimse konuşmuyor abi. Maçta pozisyon yoktu. Yine saha dışını konuştular. Kendileri bilir. Ben inanmıyorum bak, ben kanmıyorum. Kananlar da çok azdır yani. Yakında ne bileyim atıyorum Mourinho başarısız olduğunda Avrupa'dan e, o da elendiğinde Okan Buruk atıyorum buradan şampiyonluğu verdiğinde o zaman ben göreceğim onları. Şimdi iyi günleri. Biri Avrupa'da devam ediyor. Biri ligde altı puan önde. Kötü futbollarını, kötü oyunlarını tamam çekiyorlar bir kenara. Ama işler tersine gördüğünde ben gerçekleri göreceğim. Öyle söyleyebilirim yani.
Evet, biraz da bireysel performanslara baktığımızda Kayserispor maçı özelinde konuşuyorum tabii biraz daha fazla şu anda.
Aynen.
Joao Mario'nun gerçekten e, taraftar hatırlarsan e, bayağı e, sayıp sövüyordu yani Joao Mario'ya. Ama şu anda tabii çok eleştiri vardı ama şu anda gayet iyi bir performansı var ve hatta gol de Joao Mario attı.
Eleştiri.
E, biraz daha diğer e, isimlere baktığımızda, yani performans anlamında baktığımızda Immobile'nin ciddi anlamda aşırı düşen bir performansı var ve altı milyon euro gibi bir maaş kazanıyor Immobile.
Evet.
Beşiktaş kulübü için şu anda tabii ki bu altı milyon euro çok Beşiktaş kulübünün çok gözüne batmaya başladı bu altı milyon euro. E, tabii ki performansınızın iyi olduğu takdirde aldığınız parada maaşta konuşulmaz.
Doğru.
Ama işte dediğimiz gibi her şey aslında burada performansa bakıyor birazcık. Bu iki, iki isim hakkında düşüncelerini merak ediyorum.
Ya Joao Mario biraz daha hani ya çok eleştiriliyordu. Ben de açıkçası hani Joao Mario ile yollar ayrılabileceğini düşünüyordum. Demek SOLSKJAER geldi abi. Ne demiştik sana? İyi bir mentor demiştik. Hani birebir konuşmaları meşhur demiştik. Haaland'da kafa vuruşunu öğreten demiştik. Yani Joao Mario dediğimiz adam da hani öyle böyle bir topçu değil. Ha. Benfica, Inter, West Ham, Sporting Lisbon falan görmüş. Benfica'da yıllarca oynamış bir oyuncu. Benfica'nın Avrupa kupaları olsun birçok başarısına da vardı. Biraz yaş olarak tabii artık otuz iki otuz üç yaşında. Yani SOLSKJAER ondan verim almayı başarıyor şu anda. Bu arada sahanın şu anda en iyisi de Joao Mario. Ona da tebrik ediyorum. Şu an Emirhan'la birlikte takımın şu an en iyi oyuncusu, formda oyuncusu.
Yani güzel bir performans şu anda artışa geçti. Öyle söyleyebilirim sana. Yani bu bence bir süre daha devam eder. SOLSKJAER'le hani ikili diyaloğa bağlı. Bir de oynadıkça oyuncu daha da iyi olacaktır. Belki sene sonuna kadar hani daha iyi performans gösterirse seneye belki SOLSKJAER'in takımında kalır. Öyle düşünüyorum. Yani Immobile ama benim de açıkçası son birkaç maçtır hani hayal kırıklığına uğrattı, onu da söyleyeyim. Yani performans olarak ondan beklenti çok büyük abi. Şimdi Immobile dediğin adam, yani ben şimdi bu adamı eleştirirken de biraz çekiniyorum. Bu adam Lazio'da otuz dokuz gol attığı sene var abi İtalya Ligi'nde ya. Dünyanın en sert ligi İtalya Ligi'dir değil mi? Yani İspanya, Almanya, Hollanda, Portekiz yumuşak ligler, İngiltere fizikli, havadan oynanan bir lig.
Evet.
İtalya Ligi en sert ligdir. Az gol olur.
Ve defans da çok katı olur yani İtalya Ligi'nde.
Yani tabii üçlü üçlü oynuyor abi. Inter şampiyonu üçlü, hep sert defans, katı defans, fizikli oyuncular oynanan birlikte bu adam otuz dokuz gol atmış, kırk bir gol attığı sene var. kırk bir gol dokuz asist. Yani bu adam Lazio'da altı yedi sezonda yaklaşık bakayım şöyle yüz altmış yani iki yüz elliye yakın gol atmış. Yani Immobile dediğin adam, Immobile, Osimhen, Dzeko belki de hani dünyada en çok gol atan futbolcular sıralaması ilk otuzdadır. Immobile, Icardi, Dzeko, yani böyle bir oyuncu Immobile.
Evet.
Yani performansı düşmüş olabilir yaşından dolayı. E, yedeği yok. Semih var, genç kardeşlerimiz Mustafa var. Ama dinlenme fırsatı bulamıyor yani. Kendine yakın bir forvet yok ki yedekte. Onun da etkisi var. Yani Beşiktaş maçı aldıkça özgüven de gelecektir. Daha da toparlayacaktır diye düşünüyorum. Avrupa'ya da ben Beşiktaş'ın ilk dörtte gideceğine yani inanıyorum. Şu an kırk bir puanı var. Samsun'un kırk altı, dördüncü sırada. Yani Beşiktaş Ligi en kötü dördüncü tamamlar yine. Üçüncü de olursa şaşırmam, öyle söyleyebilirim sana.
Evet. Bu yorumlarından şöyle bir yorumda bulunmuştun. Hoca mümkün olduğunca herkesten yararlanmaya çalışıyor gibisinden.
Tabii. Doğru.
Chamberlain ismi zaten hep sakatlıklarla boğuşan bir Beşiktaş kariyeri oldu.
Kesinlikle.
E, taraftarla bir türlü tam bir barıştı, bir olmadı, bir oldu, bir olmadı filan derken hoca yine ondan verim almaya açıkçası başladı ve ilk yarıda gerçekten iyi bir performans ortaya koydu. E, umarım ki tabii daha da iyi olacaktır. Chamberlain hakkında e, ne dersin? Yani en azından bu sene sence sakatlık problemi olmadan sezonu bitirebilir mi?
Ya sana diyorum ya, yani bazen futbolcular oynamak istemez. Bazen huzursuz hisseder kendini. Ben de amatörde top oynarken ne bileyim yani hocayla anlaşamıyordum. Hani çok idmanda iyi çalışmıyordum. Yani hoca beni oynatsa da oynatmasa da kafasına da girebiliyor insan bazen. Sonra atıyorum başka bir hoca geliyor. Sana değer veriyor. Seninle birebir yapıyor, konuşuyor vesaire. Sen diyorsun ki ya ben kendim için oynuyorum. Hem de hoca bana güvendi, bunu aşıladı. Çıkayım oynayayım. Yani Chamberlain de sonuçta o da iyi bir isim. Hani sakatlıklarla çok boğuştuğu için öyle bir şanssızlığı var. Hoca bu arada bu maç Chamberlain'i direkt ön libero oynatıyor. Yani kadroya bakar mısın? Chamberlain, Fernandes, Rafa Silva, e, Rashica, Joao Mario, Immobile. Çok hücumcu bir on birle çıkmış hoca Kayseri maçına. Chamberlain de orta sahada deniyor. Yani dediğim gibi demek ki artık farklı bir sisteme geçmeye çalışıyor hoca. Chamberlain'i bazen hani eski takımlarda da sol içte sağ içte oynatan hocalar da vardı. Şu anda hoca onu altı sekiz gibi oynatıyor. Yani göreceğiz. Sakatlanmazsa inşallah yine. Bu sene çünkü düzgün maçı yok abi. beş altı maç oynamış. Fenerbahçe'ye biliyorsun derbide güzel bir hani gol oldu. Değişik bir gol attı. Onun dışında ortada yok. Yani o yüzden Chamberlain de inşallah sakatlanmazsa Türk futbol sever olarak da hani onun tekniği de iyi. İzlemek isteriz. Bakalım göreceğiz.